Edebiyat, müzik ve şiirde övülen duygular ilham verebilir ve yükseltebilir. Ancak bazen bu duygular dengesiz bir kişiliğin çarpık algısında üzücü sonuçlara yol açabilir ve çevredekilerin hayatında derin izler bırakabilir. Amy Carnival, 13 Nisan 1977'de ABD'nin Massachusetts eyaletinin Beverly adlı küçük şehrinde doğdu. Babası yerel okulda fen bilimleri öğretmeniydi, annesi ise finans danışmanı olarak çalışıyordu. Amy'nin kendisinden 4 yıl önce doğan Christopher adında bir ağabeyi vardı. Carnival ailesi, yaşam hedeflerini gerçekleştirmeyi başarmış tipik bir Amerikan orta sınıf ailesiydi. Birbirlerine çok bağlıydılar ve zor durumlarda her zaman birbirlerini destekliyorlardı. Ancak birkaç yıl sonra ailede anlaşmazlıklar başladı. Diaz. Zamanla ebeveynler ayrılmaya karar verdiler. Amy o zamanlar sadece 6 yaşındaydı ve bu olay onu derinden etkiledi. Durumu kabullenmesi uzun zaman aldı ancak okul hayatının başlamasıyla birlikte yavaş yavaş onun için daha kolay hale geldi. Yeni yaşam dönemi beraberinde birçok olumlu an getirdi. Ebeveynler çocuklarıyla sıcak bir ilişki sürdürdüler. Bu da ayrılıklarının sonuçlarını hafifletmeye yardımcı oldu. Amy çekici ve zeki bir genç kadın olarak büyüdü ve yaşıtları arasında hızla popülerlik kazandı. Okulda Amigo takımının bir parçası oldu ve lacrosse'a ilgi duymaya başladı. Amy, arkadaş canlısı doğası sayesinde çevresiyle kolayca bağlantı kurabiliyordu. Her zaman doğaya çekiliyordu ve açık havada aktif rekreasyonu tercih ediyordu. Amy özellikle doğa ve sporun birleşiminden hoşlanıyordu. Bu yüzden sık sık babasıyla golf oynardı. Annesiyle yaşamasına rağmen babasıyla bağı güçlü kaldı. Amy'nin hayali stilist ve kuaför olmaktı. Arkadaşları için güzel görünümler yaratmaktan keyif alıyordu. Anlatılan olaylar sırasında liseye geçmeye hazırlanıyordu. Amigo takımının deneyimli bir üyesi olarak hemen yeni, daha deneyimli takıma katılmaya davet edildi. Bu da genç kadını çok mutlu etti. Amy ve Jamie'nin hikayesi, Amy 12 ve Jamie 14 yaşındayken ortak bir arkadaşlarının partisinde başladı. İlişkileri 2 yıldan biraz fazla sürdü ancak başından beri karmaşıktı. Jamie, çevresinde sık sık huzursuzluk yaratan sorunlu bir genç olarak tanınıyordu.
İlkokulda saldırganlık göstermiyordu ancak şakaları bazen çok ileri gidiyordu. Amy'nin ebeveynleri bu ilişkiyi onaylamıyor ve çocuğu kızları için uygun bir eş olarak görmüyorlardı. Başlangıçta zayıf olan Jamie, havalı olmak için spor yapmaya karar verdi. Sonuçları hızlandırmak için özel preparatlar almaya başladı ve bir yıl sonra görünüşü belirgin şekilde değişmişti. Çift, haftalarca konuşmadıkları ve sonra ilişkiyi yeniden başlattıkları dönemler yaşadı. Ancak preparatları almaya başladıktan sonra Jamie'nin çevresindeki herkes davranışlarında drastik değişiklikler fark etti. Daha sinirli ve öngörülemez hale geldi. Hem okulda hem de okul dışında tartışmalar arttı. Amy'ye karşı tutumu kötüleşti. Arkadaşları daha sonra Amy hak etmediği halde Jamie'nin uygunsuz davrandığı, Amy'yi korkuttuğu ve aşağıladığı olaylardan bahsettiler. Durum, Amy'nin genç yaşı nedeniyle daha da zorlaşıyordu. Çocuğun bu tür davranışlarına nasıl tepki vereceğini bilmiyordu. Jamie, Amy'nin hayatının her yönünü kontrol etmeye çalışıyordu. Kiminle görüşüp kiminle görüşemeyeceğine karar veriyor, nerede olduğunu soruyor ve onu arkadaşlarından ve akrabalarından uzaklaştırmaya çalışıyordu. Ne giymesi ve nasıl görünmesi gerektiğini dikte ediyor ve onu alışık olduğu çevreden izole etmeye çalışıyordu. Amy hatta okul takımını bırakmak zorunda kaldı. Jamie, Amy'yi kendisinin onun ihtiyaç duyduğu tek şey olduğuna ikna etti. Amy'nin uysal tavrına rağmen Jamie çatışma için nedenler bulmaya devam etti. Amy'nin arkadaşları, Jamie'nin ona saygısızca davrandığına defalarca tanık oldular. 2020 yılından beri bazı federal eyaletler bir kişi üzerinde aşırı kontrol girişimlerini suç olarak tanımlayan yasalar çıkardı. Araştırmalar, genellikle tam da burada bir ilişkinin olumsuz gelişiminin başladığını ve bunun bir kişinin sağlığı ve refahı için ciddi sonuçlara yol açabileceğini gösteriyor. Ne yazık ki o zamanlar Amy'nin arkadaşlarının durumla ilgili artan endişelerini resmi olarak dile getirme imkanları yoktu. Jamie'nin davranışları giderek daha öngörülemez hale geldi, bu da yasalarla sorunlara yol açtı. 1990 yılında saldırgan davranışları nedeniyle iki kez tutuklandı, ancak genç yaşı ve sabıka kaydının olmaması nedeniyle ciddi sonuçlardan kaçınılabildi.
Jamie, kız arkadaşını bu olaylar hakkında sessiz kalmaya ikna etti ve gerçekten de neredeyse kimseye bir şey anlatmadı. Bu dönemde ilişkileri sürekli inişler ve çıkışlar yaşadı. Ayrılıp tekrar bir araya geldiler. Belli ki bir kriz içindeydiler. Genç adam başka kızlara ilgi duyuyordu. Amy ayrılığı ilan ediyordu. Ama sonra ilişkiyi yeniden başlatıyorlardı. Bu arada sorunlarını arkadaşları ve ailesiyle neredeyse hiç konuşmuyordu. Çoğunlukla iş yükü nedeniyle kızının özel hayatına derinlemesine giremeyecek durumda olan bekar annesi tarafından büyütüldü. Amy'nin kendisi de bu konularda oldukça kapalı kaldı. Bununla paralel olarak uzun süre kiralık ev bulmak zorunda kaldıkları için konut sorunlarını çözüyorlardı. Bu süre zarfında geçici olarak çeşitli arkadaşlarının yanında kalmaya başladı. Bir süre için 15 yaşındaki sınıf arkadaşı Diane Wigger'in yanına taşındı. Ortaya çıktığı üzere Diane Jamie'nin eski kız arkadaşlarından biriydi. Bu duruma rağmen kızlar ortak bir dil buldular ve yakın arkadaş oldular. 5 Eylül 1991, Amy ve ailesi için özel bir gün olacaktı. Uzun süre pahalı bir kiralık dairede yaşadıktan sonra kendi evlerine taşınmayı planlıyorlardı. Herkes hayatlarında olumlu değişiklikler umuduyla sabırsızlıkla bu anı bekliyordu. 2 hafta önce 23 Ağustos'ta Amy geçici olarak arkadaşı Diane'in evinde kalıyordu. Yakın zamanda karmaşık bir ilişki yaşadığı erkek arkadaşı Jamie'den ayrılmıştı. O gün çim hokeyi antrenmanından döndüğünde bu ilişkiyi kesin olarak bitirme kararını arkadaşlarına heyecanla anlattı. Ancak Amy, Jamie'nin hala kendisiyle iletişim kurmaya çalıştığını belirtti. Aramaları görmezden gelmeye çalışıyordu ama Jamie ısrarcıydı. Ona ulaştığında Amy'yi buluşmaya ikna etmeye çalıştı. Amy başta reddetti ancak sonunda tuhaf bir isteği kabul etti. Veda olarak Jamie'nin saçını kesmek. Akşam Jamie'ye gitmek üzere yola çıktı ve birkaç saat içinde döneceğine söz verdi. Amy kararlaştırılan saatte dönmediğinde Diane huzursuzlandı. Söz konusu Amy olduğu için uzun süreli yokluğu endişeye neden oldu. Arkadaşı Amy'nin annesini aradı ancak o da kızını bulamadı. Amy'nin cüzdanını ve diğer eşyalarını evde bıraktığı, açıkça uzun süre uzakta kalmayı planlamadığı anlaşıldığında endişe arttı. Ertesi sabah polise haber vermeye karar verildi.
Ailenin şaşkınlığına rağmen polisler 24 saat bekleme gereğinden bahsetmeden hemen raporu aldılar. Karakol ziyaretinden sonra Amy'nin annesi Jamie'yi ziyaret etmeye karar verdi. Soruşturmacılara onların karmaşık ilişkisini anlattı. Bu da kolluk kuvvetlerinde bazı şüphe anları yarattı. Jamie başından beri işbirliği yapmaya hazırdı. Hem Amy'nin annesiyle hem de polisle konuştu ve tüm soruları yanıtladı. Ayrıca çevreyi araştıran arama grubuna katıldı. Ana şüphe ona yönelse de Amy'den hiçbir iz bulunamadı. Kolluk kuvvetleri genç adamın evinde ve arabasında kapsamlı bir arama yaptı ancak sonuç alamadı. Arama devam etti. Ancak Amy sanki yerin dibine girmişti. Her gün yeni sorular getiriyor ve hiçbir cevap vermiyordu. Bu da aileyi ve arkadaşları genç kadının kaderi hakkında acı verici bir belirsizlik içinde bırakıyordu. 28 Ağustos 1991'de polise anonim bir telefon geldi. Bilinmeyen kişi, Amy'nin nerede olduğuna dair bilgisi olduğunu söyledi ve belirli bir yer belirtti. Kolluk kuvvetleri bu bildirimi büyük bir dikkatle not etti. Soruşturmacılar doğal olarak bilgi verenin kimliğini ve bilgisinin kaynağını bulmaya karar verdiler. Soruşturma sırasında Jamie'nin bir tanıdığı olan 19 yaşındaki Michael Mallett'e rastladılar. Soruşturmacılar evine vardığında genç adam hemen işbirliği yapmaya hazır olduğunu belirtti. Karakolda 23 Ağustos'taki olaylar hakkında bildiği her şeyi anlattı. Michael'a göre Amy bir önceki gün arkadaşlarıyla plaja gitmeyi planlamıştı. Jamie bunu öğrendiğinde çok sinirlendi, özellikle de eski kız arkadaşının gerçekten bir partiye gittiğini anladığında. Kıskançtı ve diğer genç erkeklerin varlığından şüpheleniyordu. Jamie aşırı gergin bir durumdaydı ve hala Amy'yi kontrol etmeye çalışıyordu. O gün eski kız arkadaşına yönelik karanlık niyetlerini Michael'a anlattı. Anlaşılan birkaç kişi Jamie'nin planlarından haberdardı ancak nedense ne polisi, ne Amy'nin kendisini, ne de ailesini yaklaşan tehlike konusunda bilgilendirdiler. 23 Ağustos akşamı Amy eski erkek arkadaşına saçını kesmek için geldi. Evde dört genç adam vardı. Jamie'nin kendisi, 15 yaşındaki Dominic Scola, 19 yaşındaki Michael Mallett ve 17 yaşındaki Scott Worth. Amy'nin gelişinden önce Jamie arkadaşlarına özel olarak hazırlanmış bir alet gösterdi. Bunu bir havluya sarıp dolabın üstüne koymuştu. Amy eve girdiğinde oradakilerin niyetlerinden habersiz, ortam gergindi.
O akşam yaşanacak olaylar tüm katılanların hayatını sonsuza dek değiştirecekti. Sonra Jamie ormanda yürüyüşe çıkmayı önerdi. Evet. Yürüyüş sırasında o ve Amy çok ilerlediler. Michael'a göre diğer üçü onları gözden kaybetti. Michael sonuna kadar arkadaşının niyetlerinin ciddiyetine inanmadığını ve sadece Amy'yi kıskançlıktan korkutmak istediğini düşündüğünü itiraf etti. Kısa süre sonra arkadaşlar korkunç çığlıklar duydular. Ancak kimse hemen sesin geldiği yöne gitmeye cesaret edemedi. Michael olay yerine koşan tek kişiydi. Orada korkunç bir sahne gördü. Amy ağır yaralar almıştı ve Jamie eylemlerine devam ediyordu. Amy kaçmaya çalıştı ancak Jamie yolunu kapattı. Bu da sonunda trajik bir sonuca yol açtı. Michael, çığlıkları çok geç duyduğu için trajediye engel olamadığını iddia etti. Onun sözlerine göre Amy son anlarında "Jamie, seni seviyorum." dedi. Ancak bu genç adamın saldırganlığını daha da artırdı. Olaydan sonra Jamie heyecanlı ve gergin bir şekilde arkadaşlarının yanına döndü. Duygusal bir şekilde ve el kol hareketleriyle olanları anlatmaya başladı. Michael daha sonra Jamie'nin öfkeli karakteri nedeniyle hepsinin ondan korktuğunu ve bu yüzden ona karşı çıkmadıklarını itiraf etti. Tüm grup eve döndü. Birkaç saat birlikte geçirdiler, konuştular ve içki içtiler. Jamie kendini temizledi, duş aldı ve kıyafetlerini değiştirdi. Sonra Michael ile birlikte olayın daha önce gerçekleştiği ormana doğru yola çıktı. Bu sırada hava kararmıştı. Gençler Amy'yi arabaya götürdüler. Michael uygunsuz şakaları ve gülüşmelerin Jamie'den duydukları stres ve korkuyla başa çıkma girişimleri olduğunu iddia etti. Yolculuk sırasında uygunsuz şakalar yapmaya devam ettiler. Michael bunu sinirsel gerginlikle açıkladı. Gölete vardıklarında Amy'ye ağır nesneler bağladılar ve onu iskeleden suya attılar. Jamie, Amy hakkında birkaç kaba yorum yaptı. Sonra Amy'nin bilekliğini ve zincirini alıp kendisine taktı. Bu davranış genellikle kötü eylemlerinin hatıralarını saklayan ciddi psikolojik sorunları olan insanların eylemlerini anımsatıyordu. Michael bu hikayeyi soruşturmacılara anlattığında ona neden buna katıldığını sordular. Genç adam, Amy'ye zarar vermediğini, sadece baskı altında arkadaşına yardım ettiğini açıkladı. Jamie'den korktuğunu ve başlangıçta her şeyi gizli tutmayı planladığını itiraf etti. Michael, arkadaşının polisle yaptığı konuşmayı öğrenmesinin kendisini tehlikeye atacağına inanıyordu. Genç adama göre başlangıçta herkes Jamie'nin fikrinin sadece kötü bir şaka olduğunu düşünüyordu ve durumun ciddiyetini ancak bir şeyleri değiştirmek için çok geç olduğunda fark ettiler.
Michael, daha sonra üç arkadaşın hepsinin sadece Jamie'yi kızdırmamaya çalıştığını, çünkü onun tepkisinden korktuklarını iddia etti. Ancak sonunda Michael daha fazla dayanamadı ve Jamie'nin eylemleri hakkındaki gerçeği anlatmaya karar verdi. 28 Ağustos'ta muhbir daha önce bahsettiği su kütlesine götürüldü. Michael ifadesine göre Amy'nin bulunması gereken yeri işaret etti. Saat 7:30 civarında arama ekibi genç kadını buldu. Amy'nin durumu derin bir üzüntü yarattı. Açıkça büyük bir düşmanlıkla karşılaşmıştı. Uzmanlar, kaybolduğu gün gittiği kıyafetlerin aynısını giydiğini doğruladılar. Soruşturma, olayların cuma akşamı, yani kaybolduğu gün gerçekleştiğini ortaya çıkardı. Uzmanlar ayrıca Michael'ın olayın niteliği hakkında verdiği bilgileri de doğruladılar. Genç adamın annesi, polisin aradığı kişinin nerede olduğunu bilmediğini iddia etti. Bu nedenle soruşturmacılar Michael'ın bahsettiği diğer gençlerle konuşmaya karar verdiler. Bir yıldan fazla bir süredir niyetlerden haberdar oldukları ortaya çıktı. Ayrılıklar ve barışmalar döneminde Jamie, Amy ile birlikte olamayacağını ama onu gitmesine de izin veremeyeceğini söyledi. Onun başka biriyle olabileceği düşüncesine katlanamıyordu. Bu onu son derece olumsuz bir karara yöneltti. Kolluk kuvvetleri bu genç adamlarla ne kadar uzun konuştuysa, bu olayın daha fazla rahatsız edici ayrıntısı ortaya çıktı. Soruşturmacılar, Amy'nin kaybolmadan önce birlikte yaşadığı Diane ile konuşmaya başladılar. Diane'in Jamie'nin eski kız arkadaşı olduğunu ve daha önce onunla ilişkisinde benzer sorunlar yaşadığını öğrendiler. Diane arkadaşının duygularını tamamen anlıyordu çünkü kendisi de bu zor ilişkiyi yaşamıştı. O da eski erkek arkadaşından saygısız davranışlar ve baskı görmüştü. Ancak bu ilişkiyi mutlu bir şekilde sonlandırmayı başarmıştı. Şaşırtıcı bir şekilde Diane ayrıca Jamie'nin Amy'ye yönelik niyetlerinden de haberdardı. Arkadaşının taşınmasından kısa bir süre önce Jamie bir orman yürüyüşü planlarından bahsetmişti. Bu yürüyüşte önce Amy'ye çiçekler verecek, ardından ona onarılamaz bir zarar verecekti. Ancak Diane bu hikayeye basitçe inanmadı ve kimseyi olası tehlike konusunda uyarmadı. Şüpheli sonunda tutuklandığında ve ağır bir suçla suçlandığında doğal olmayan bir şekilde umursamaz davrandı. Jamie hatta Amy hakkında uygunsuz bir şaka yaptı. Açıkçası genç adam durumun ciddiyetinin farkında değildi. Sorgu sırasında sakin kaldı ve hatta Amy'nin başına gelenlerin sorumluluğunu arkadaşlarına yüklemeye çalıştı.
Ancak olaya karışanların çevresindeki diğer tanıdıklarla yapılan görüşmelerde Michael'ın olaydan sonra kanıtların gizlenmesine katılımıyla övündüğü ortaya çıktı. O da suç ortaklığı şüphesiyle tutuklandı. Olayın muhtemel tanıkları olan ancak polise haber vermeyen diğer iki arkadaş da soruşturmacıların hedefi haline geldi. Ayrıca arkadaşlarının neredeyse bir yıldır bahsettiği niyetlerini de biliyorlardı. Bu trajedinin tanıklarından biri olan Scott Ward, Amy için düzenlenen veda törenine katıldı. Genç adam hatta yerel gazeteye bir röportaj verdi ve hala olanları inanamadığını ve tehlikeyi zamanında haber vermediği için kendini suçlu hissettiğini açıkladı. Böylece trajedinin önüne geçebilirdi. Bu noktada zaten soruşturma altındaydı. Gençler, Michael'ın bu hikayede o kadar da masum bir rol oynamadığını bildirdiler. Jamie'yi kışkırtıyor ve onu genç kadına karşı saldırgan davranışlara adeta itiyordu. Olaya katılımının iddia ettiğinden çok daha önemli olabileceği ihtimal dışı bırakılmadı. Sonunda soruşturmacılar sadece Michael ve Jamie'nin olaya karıştığı, diğerlerinin olayla hiçbir ilgisi olmadığı ve tutuklanmadıkları sonucuna vardılar. Kamuoyu memnuniyetsizliğini dile getirdi. Herkes gerçeği öğrenmek ve sokakları geçerli bir neden olmaksızın kız öğrencilere zarar verebilecek kişilerden korumak istiyordu. Mahalle sakinleri dört gencin de bu trajediden sorumlu olduğunu düşünüyordu. Gençlerin aileleri onları savunmak için ortaya çıktı ve aslında Jamie'nin planlarından haberdar olmadıklarını, ona yardım etmediklerini ve bu nedenle masum olduklarını iddia ettiler. Ancak soruşturmacılar, Jamie'nin o gün gençlerin arasında niyetlerinden defalarca bahsettiğini ve hatta sözlerini eyleme dökmeye itildiğini zaten biliyorlardı. Bu davranış, dengesiz Jamie'nin basitçe zayıf görünmekten korkmasına neden olmuş olabilirdi. Peki Amy'nin başına gelenlerin nedeni neydi? Kıskançlık mı? Bir akıl hastalığı mı? Yoksa kışkırtma mı? Suçsuz olduğunu beyan etti ve annesinin yatırdığı 2500 dolar kefaletle mahkemeye kadar serbest bırakıldı. Avukatlar, genç adamın kas geliştirme preparatlarıyla birlikte alkol tükettiğini ve bunun kontrolsüz davranış nöbetini tetiklemiş olabileceğini savundu. Bu nedenle savunma avukatları, onun akıl sağlığının yerinde olmadığının ilan edilmesini sağlamak istiyordu. Savunma avukatları olayın kasıtsız olduğu konusunda ısrar ettiler.
Belirli maddelerin aşırı tüketiminin ciddi psikolojik bozukluklara neden olabileceğini savundular ve bu nedenle Jamie için psikiyatrik muayene talep ettiler. Bağımsız uzmanların değerlendirmeleri de dahil olmak üzere birçok inceleme yapıldı. Tüm uzmanlar, Jamie Gee'yi akıl sağlığı yerinde ve mahkemede sorumlu tutulabilecek durumda olarak tanıdı. Savcılık ise kıskançlığın ve kadının olası hamileliğinin olayın nedeni olduğu konusunda ısrar etti. Jamie'nin manipülatif davranışlarına, sıkı kontrolüne ve ilişkinin son aylarında kız arkadaşının maruz kaldığı sürekli baskıya atıfta bulundular. Michael'a göre Jamie eski kız arkadaşının arkadaşlarıyla bir plaj partisine gitmesi nedeniyle intikam almak istiyordu. Savcılık tarafında çok sayıda tanık ortaya çıktı. Jamie'nin arkadaşlarından biri olan Ronald, 1991 yılının baharında birlikte marangozluk kurslarına katıldığı kişi mahkemede de ifade verdi. O gece grupta bulunan Dominic, Jamie ve kız arkadaşının ormana gittiğini gördüğünü bildirdi. Bundan sonra birkaç çığlık duydu. Arkadaşı diğerlerine döndüğünde kıyafetleri ve elleri kirlenmişti. Jamie diğerlerine olayla ilgili izler taşıyan bir alet gösterdi. Nesnenin durumu, durumun son derece ciddi niteliğini gösteriyordu. Dominic ayrıca Michael'ın ifadesini de doğruladı. Jamie onlara olanları anlattı. Kadın hala onu sevdiğini söylediğinde bu Jamie Gee'yi o kadar öfkelendirdi ki eylemlerine daha da büyük bir saldırganlıkla devam etti. Savunma avukatının iddiasına rağmen gençler olayın Jamie ayıkken gerçekleştiğini doğruladılar. Alkollü içecekleri ancak olaydan sonra tükettiler. Buna rağmen sanığın annesi daha önce polise alkolün her zaman onda zararlı bir etki yarattığını ve öfke ve saldırganlığa neden olduğunu söylemişti. Bir keresinde ayık olmadığı bir durumda odasını neredeyse yıkmış ve annesiyle kavga etmişti. Ancak bu olayda alkolün hiçbir rolü yoktu. Savcılık adına konuşan uzman, kadına verilen yaraların son derece ciddi doğasından bahsetti. Bu, eylemlerin en yüksek nefret derecesiyle gerçekleştirildiğini gösteriyordu. Başka türde izler tespit edilemedi, bu da olayın intikam niteliğinde olduğu veya kıskançlıktan işlendiği anlamına geliyordu. Alınan tüm yaraların her biri tek başına ölümcül sonuçlara yol açabilirdi. Bu nedenle Amy'nin durumu göz önüne alındığında belirleyici faktörün ne olduğunu kesin olarak söylemek zordu. Jamie mahkemede ifade vermeye karar vermedi, ancak gazetecilerle konuştu. Bir röportajda hala ona karşı duygular beslediği için Amy'ye zarar veremeyeceğini iddia etti. Açıkçası bu sadece eski kız arkadaşına takıntılı bir insanın manipülasyon girişimiydi. Bu görünüm Amy'nin annesi için bir başka darbe oldu.
Kadın kaybın acısını derinden yaşıyor, sakinleştiricilere ve psikolojik yardıma ihtiyaç duyuyordu. Jamie'nin televizyonda Amy'ye olan duygularıyla ilgili yaptığı açık açıklamalar ona sinizmin zirvesi gibi görünüyordu. Mahkeme bir hafta sürdü, ardından jüri karar vermek üzere çekildi. Savcılık, sanığın toplum için olağanüstü bir tehlike arz ettiğini ve benzer eylemlere eğilimli olduğunu, bu nedenle ömür boyu tecrit edilmesi gerektiğini ısrarla belirtti. Savunma ise genç adamın ilaç kötüye kullanımı nedeniyle öz kontrolünü kaybettiğini iddia etti. Jüri istişare için 2 gün harcadı. Karar vermek için yaklaşık 6 saat gerekti. 23 Ekim 1992'de Jamie suçlu bulundu ve şartlı tahliye olasılığı olmaksızın ömür boyu hapse mahkum edildi. Verilen karara rağmen açıkça kanıtların gizlenmesine yardım etmiş olan arkadaşı Michael'la ilgili mesele hala çözülmemişti. Katılımıyla ilgili duruşmadan sonra Michael 2 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Amy'nin annesi bu cezayı kızına karşı işlenen suçu örtbas etmeye yardım etmek için orantısız derecede hafif buldu. Duruşmadan sonra Jamie genel güvenlikli bir cezaevine gönderildi. Hayatının geri kalanını orada geçireceği varsayılıyordu. Ancak 1993 yazında annesi Celeste ve partneri Edward bir plan geliştirdiler. Şefkatli anne, oğlunu kurtarmaya çalışmaya karar verdi. Plan, Jamie'nin hapishane dışında bir hastanede tedavi gerektiren ciddi bir yaralanma geçirmesi ve orada kaçışını organize edebilecekleri şeklindeydi. Jamie ile bir olay sahnelemesi gereken iki mahkumla anlaşmayı başardılar. Ancak cezaevinin kendi tıbbi bölümü olduğu için bu girişim en başından başarısızlığa mahkumdu. Buna rağmen suçlular bu ayrıntıları dikkate almadı ve planı uygulamak için hazırlıklara başladılar. Ancak kolluk kuvvetlerinin niyetlerinden zaten haberdar olduğunu tahmin etmiyorlardı. Hapishanedeki telefon görüşmeleri dinleniyordu. Bu yüzden plan henüz tartışma aşamasındayken ortaya çıkarıldı. Sonuç olarak Celeste ve Edward tutuklandı ve Jamie cezaevi kurallarını ihlal ettiği için daha sıkı gözaltı koşullarına sahip bir tesise nakledildi. Davada beklenmedik bir dönüş, Jamie'nin hücre arkadaşı sayesinde gerçekleşti. Gardiyanlara Jamie'nin tesisi izinsiz terk etme planları hakkında bilgi verdi. Bu bilgiler telefon görüşmelerinin kayıtlarıyla doğrulandı.
Celeste ve Edward herhangi bir katılımı kabul etmedi. Mahkeme duruşmaları 9 Eylül 1993'te yapıldı. Jamie dahil üçü de kaçmaya yardım ve düzenlemeyle komplo kurmakla suçlandı. Mahkeme süreçleri 1993 ile 1994 yılları arasında gerçekleşti. Mahkeme üçünü de suçlu buldu. Celeste 6 ila 9 yıl hapis cezası aldı, partneri 2 yıla mahkum edildi. Jamie'nin müebbet hapis cezasına 9 yıl daha eklendi. Kısa süre sonra genç mahkum, suç işlediği sıradaki genç yaşını gerekçe göstererek temyize başvurarak kararı itiraz etmeye çalıştı. Ancak başvurusu reddedildi. Beklenmedik bir şekilde durum 2013 yılında eyalette yasalarda değişiklikler yapıldığında değişti. Buna göre çocuk yaşta ağır suçlardan mahkum olan kişilere şartlı erken tahliye incelemesi hakkı verildi. Artık her vaka ayrı ayrı incelenmeliydi. Bu değişikliklerin sonucunda bilinçli yaşamının çoğunu hapiste geçiren Jamie için 2019 yılında bir özgürlük şansı doğdu. O sırada 40 yaşındaydı. Erken tahliye başvurusunun incelenmesi başladı ancak belirsiz bir süre ertelendi. Mağdurların yakınları bu kişinin hiçbir koşulda serbest bırakılmaması için yetkili makamlara defalarca başvurdu. Şu anda cezasını çekmeye devam ediyor. Amy'nin annesi kızıyla yaşananlardan sonra asla toparlanamadı. Sürekli olarak bir psikiyatriste görünmek ve çok sayıda reçeteli ilaç kullanmak zorunda kaldı. 2009 yılında sağlık durumu hızla kötüleşti ve 57 yaşında hayatını kaybetti. Yakınları onun erken ölümünün doğrudan kızının yaşadığı trajediyle bağlantılı olduğuna inanıyordu.